Oyun dünyası son 10 yılda aldı başını gitti. Bunun en büyük sebebi de teknolojinin gelişmesi. Teknolojinin gelişmesi ile birlikte hem oyunlar daha da geniş kapsamlı hale geldi hem de grafikleri epey bir güzel hale geldi. Durum böyle olunca da oyun piyasası gitgide büyüdü ve sonunda şu an geldiğimiz noktada gerçekten ben bile hayret ediyorum, oyunlar ne ara bu noktaya geldi. Ama bu son 10 yılda unutamadığımız bazı oyunlar var ve bu oyunlar zannediyorum ki tarihe adını altın harflerle yazdırmayı başardı. Bizim neslimiz anıyor, muhtemelen gelecek nesil de bu oyunları bol bol anacaktır. Biz de bu videomuzda sizlere son 10 yılda adını tarihe altın harflerle yazdırmış ya da yazdıracak olan 10 oyundan bahsediyoruz. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan direkt olarak listemize geçelim. Listemizde en eski oyundan en yeni oyuna geleceğiz ve en eski oyun olarak 2010 yılında çıkmış Mass Effect 2 oyunu karşılıyor bizleri. Bilim kurgu konusunda birçok kişi için en başarılı oyunlardan biri olan Mass Effect 2 son 10 yılda adından çokça bahsettirmeyi başarmıştır. Özellikle sinemadaki gibi kurgulanmış sahneleriyle oyuncuları bilgisayar başına kitlemiştir. Hatta sinema demişken beyaz perdedeki en iyi bilim kurgu filmlerinden biri olan Star Wars'tan aşağı kalır bir yönü olmadığı savunulur. O derece aksiyon dolu, o derece sürükleyici. 2010 yılının ardından 2011 yılına geçtiğimizde de 2011 yılının sonlarına doğru çıkmış olan Skyrim oyunu karşılıyor bizleri. Açık dünya konusunda çığır açan oyunlardan biri olan Skyrim çıktığı yıl en çok sevilen oyunlardan biri oldu. 30 milyondan fazla satan oyun, insanın içine işleyen müzikleri, sürükleyici hikayesi ve grafikleriyle halen daha birçok oyuncunun kalbinde yaşıyor. Üçüncü sırada ise bizleri efsane bir serinin 3. oyunu olan Far Cry 3 karşılıyor. İlk Far Cry çok büyük ilgi görmüştü. Fakat Ubisoft'a geçmesinin ardından gelen Far Cry 2 büyük bir etki yaratamadı. Buradan büyük bir ders çıkartan Ubisoft Far Cry 3'te öyle bir şey yaptı ki harika bir açık dünya deneyimi sunmayı başardı. Özgür açık dünya sayesinde oyun çok sevildi.
Ve Far Cry 2'deki eksiklikleri unutturarak 2012 yılına adını yazdırmayı başardı. Şundan eminim ki halen daha Far Cry 3'ü oynayan birileri var. Çünkü ben bazen açıyorum, oynuyorum. Hikayesini kaç kere bitirmişimdir herhangi bir fikrim yok ama minimum 2-3 kez bitirdiğime eminim. Gerçekten tarihe adını altın harflerle yazdırmış oyunlardan bir tanesi Far Cry 3 bu yüzden. Yine 2012 yılından bir oyun karşılıyor bizleri, Dishonored. Dishonored oynanış tarzı ve sizi içine soktuğu atmosfer olarak kendine özgü bir oyun. Çıktığı dönemde birçok yılın ödülü sahibi olması da bu durumu destekliyor. Kraliçeyi kollarından ölürken bulduğumuz açılış sahnesiyle bizi büyük bir komployla mücadelenin ortasına atan oyunda bir yandan silahlar, kılıçlar, oklar, öte yandan doğaüstü güçlerle düşmanların üstesinden geliyorsunuz. Oyunun müzikleri de oyuncuda büyük bir etki yaratmayı başarmıştı. Halen daha bu etkiyi yaratıyor. 2012 yılında çıkmış 2 adet oyundan sonra 2013 yılına geçtik ve 2013 yılında da gerçekten efsane olan oyunlardan biri The Last of Us. Jill ve Ellie'nin yıkım sonrası bir dünyadaki hayatta kalma mücadeleleri birçok oyuncuya inanılmaz bir deneyim yaşattı. Oyunda gerilimin olduğu kadar duygusallık da işin içerisindeydi. Bu yıl The Last of Us dışında tanıtılan başka bir efsane oyun daha vardı. GTA 5. GTA 5'i bilmeyen yoktur aranızda ve bu oyun açıkçası biraz GTA 5'in gölgesinde kaldı. Bu yüzden de aslında beklenilen ilgiyi göremedi çünkü GTA 5 onun önüne geçmişti. Bu yüzden de GTA 5'i yine 2013 yılında çıkan efsane oyunlar arasına yerleştirebiliriz. GTA 5'teki konuyu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. GTA 5 7 yıl önce çıkmasına rağmen halen daha deli gibi oynanıyor. Özellikle online modu. Son yıllarda biliyorsunuz ki GTA 5'in online modu epey bir yaygınlaştı ve birçok kişi tarafından oynanıyor. Hatta bunun yanı sıra birçok sistem testini de GTA 5 ile yapıyorlar. Mesela şunu söyleyebilirim size. Abi GTA 5 açıyor mu? Bizim Türkler olarak özellikle sistem testindeki kriterimiz bu. Rockstar bu oyununda açık dünyadaki başarısını konuşturmuştu aslında. Gerçekten çok başarılı bir açık dünya sunuyordu ve hikayesi de aynı zamanda çok başarılıydı. Oyunda sokaklarda suç dolu bir maceranın içinde buluyorsunuz kendinizi ve böyle farklı farklı görevleri bitirmeye çalışıyorsunuz. Oyun genel olarak gerçekten çok güzeldi. Dediğim gibi GTA 5'e zaten aranızda bilmeyen yoktur zannediyorum. Ve ben bile şu an aşırı duygulandım GTA 5 deyince, sanırım gidip GTA 5 oynayacağım bu videoyu bitirdikten sonra. 2013 yılının ardından 2014 yılını atlıyoruz. Çünkü 2014 yılında çok da efsane bir oyun görememiştik. Ama 2015 yılında öyle bir oyun geldi ki gerçekten oyuncuları büyük bir hayrete düşürdü. Tüm oyuncular o oyunu oynamak için sabırsızlanıyordu. The Witcher 3.
Çıktığı yıl yılın oyunu seçilmişti. Oyuncuların gözünde de kusursuzdur ve hatta tüm zamanların en iyi oyunudur. Oyun grafik ve sesler konusunda oldukça beğeni kazanmıştır. Bununla birlikte gelen genişleme paketleri de oyun deneyimini sürekli arttırmıştır. Diğer oyunların paralı satılan genişletme paketleri yani DLC paketlerinin yanında bu oyuna gelen bu genişleme paketleri ücretsiz olarak sunulduğundan dolayı birçok oyuncuyla da böyle kalpleri iç içe güzel bir ilişki yaşamıştır oyunun yapımcısı. Sırf bu paketleri ücretsiz verdiği için. 2016 yılında çıkan Overwatch da aslında son 10 yılın en başarılı oyunlarından bir tanesiydi. Battle Royale oyunlar gitgide popülerliğini arttırırken Overwatch da bu durumun ivmelenmesini sağladı. Takım tabanlı çevrim içi oyunda birbirinden ilginç karakterler görüyoruz. Bu da oyunu eğlenceli kılan unsurlar arasında yer alıyor. Overwatch'u Overwatch yapan şeylerden bir tanesinde bu karakterler olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca ilk Overwatch'un ardından yıllar geçmesiyle birlikte oyunun yapımcısı kısa bir süre önce Overwatch 2'nin de yakın zamanda geleceğini duyurdu. Overwatch 2 hakkında birçok fragman da resmi olarak yayınlandı. Bunun da böyle haberini vermiş olayım bonus olarak. God of War. God of War yıllar sonra öyle değişiklik yaptı ki bu yaptığı değişiklik aslında çok büyük bir risk arz ediyordu. Yani oyuncuların beğenmeme ihtimali çok fazlaydı. Ama yapımcının şansı yaver gitti ve oyun çok sevildi. 2018 yılında çıkan God of War özellikle hikayesiyle birlikte tüm oyuncuların gönlünü kazanmayı başardı. Ayrıca oyun sinematik havasıyla da oyuncuları kendisine çekmeyi sağlamıştı. Sunduğu hikayeyle de oyuncular ile karakterler arasında duygusal bağ kurulmasını sağladı. Bu iki detay God of War'ın yıllar sonra yeniden çok konuşulmasına ve efsane oyunlar listesine geri dönmesine sebep oldu. Listemizin 10. sırasında aslında bizleri bir oyun değil bir oyun serisi karşılıyor. Assassin's Creed serisi. İlk başta çok büyük ilgi görmese de sonradan daha büyük açık dünya ve daha esnek bir oyun deneyimi sayesinde ilgi görmeye başladı. Özellikle savaş mekanikleri ve karakterin uçar kaçar hareketleriyle son 10 yılın en çok bahsedilen oyunlarından biri oldu. Tabi dediğim gibi bu serinin ilk başlarında böyle değildi maalesef. Daha sonrasında yapımcı kendini yenileyerek, daha da yenilikler katarak bunu yapmayı başardı. Oyuncuların kalbini kazandı ve son 10 yılda en çok konuşulan oyunlar arasında yer aldı. Bir de bonus oyunumuz var. Son 10 yılın oyunları deyince tabii ki de PUBG olmazsa olmaz. PUBG de gerçekten özellikle geniş kitlesi sebebiyle çok konuşuldu.
2016 yılında duyurulan PUBG biraz sonradan değer gördü diyebiliriz. Battle Royale modundaki bu oyun o kadar çok tuttu ki birçok taklidi çıktı piyasaya. Hatta sadece bilgisayar tarafında değil, mobil tarafta da hem PUBG Mobile'ı hem de birçok alternatifini gördük. Oyun Türkiye'de de dünyada da gerçekten çok büyük ilgi gördü ve zannediyorum uzun bir süre daha unutulmayacak bu oyun. Özellikle PUBG Mobile. Halen daha şu anda ülkemiz bazlı konuşacak olursam birçok kişi tarafından oynanmaya devam ediliyor. Evet, böylece sizler için 10 oyunu listeledik. Şunu merak ediyorum, bu liste arasından sizin favoriniz hangisi? Tabii PUBG dışında, çünkü PUBG'yi birçok kişi sevdi. Ben PUBG dışında bir yorum istiyorum sizden. O oyunu neden çok seviyorsunuz? Bunu da lütfen yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.